aslında bu videoyu çekmem ne kadar doğru bilemedim ama şimdi ileride ne olur onu da bilemiyorum. Maalesef test sonuçlarımız açıklandı. Dedemin, babamın ve benim koronavirüsü pozitif çıktı kızlar. Yarından itibaren yoğun bir tedavi sürecine giriyoruz. Dedem yoğun bakıma alındı. <laughs> yani pek bir ümit yok ama babam ve ben tedavi olacağız nasıl oldu bir anda oldu kızlar hiç bilmiyorum bak nereden geldim beni den evlerinizden sakın çıkmayın eve aldığınız her şeyi yıkayın ben şu an izolasyon odasındayım elimdeki poşeti dahi alıp dokunmuyorlar çünkü bu kadar bulaşıcıymış elimden diye her yerden bulaşabilirmiş. 25 gün bir tedavi sürecim olacak belki. Telefonu bile elime alam alamayacağım yani ya da bilmiyorum. Ciğerlerimdeki çok sıkıntı çok büyük değilmiş ama birisinin en kötü özelliği akciğere tutunduğunda çok zor bırakıyormuş. Bana yani başakim başhekim yardımcısı babamın arkadaşı dedi her şey hazırlık ol daha ağırlaşabilirsin. Da yani büyük ihtimal atlatacaksın dedi. Ben de atlatacağım ve inanıyorum Allah. Im.